Herkese merhaba. Lezzeti de görüntüsü kadar güzel olan bir dolma tarifiyle geldim bugün. Kırmızı ve yeşil biberlerimizin sap kısmını çok derin olmayacak şekilde kestikten sonra içindeki çekirdekleri boşaltıyoruz. Daha sonra iç harcımız için önce soğanları doğruyoruz. Ben eğer ki çok fazla yapıyorsam soğan sayısını mutlaka arttırıyorum. Bence çok lezzet veriyor ve mutlaka iki üç diş kadar da sarımsak ekliyorum. Sarımsağı, maydanozu, domatesi hepsini ince ince doğradıktan sonra, e, üzerine birazcık biber salçası, birazcık domates salçası, sumak, kuru nane ve pul biber. Eğer isterseniz de birazcık nar ekşisi ekleyebilirsiniz. Ama ben şu an sadece sumakla idare ettim. Daha sonra da üzerine zeytinyağı ekledim. Dilerseniz ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz sizler. Ama imkanınız varsa zeytinyağıyla yaparsanız bence lezzeti daha güzel oluyor. Biber salçasında eğer acı sevmiyorsanız acısız olanını kullanın derim. Çünkü gerçekten o biberin kendi içindeki şekerliliği alıyor. Çok daha lezzetli oluyor. Bence dolmanın içini bu şekilde yaparsanız bir daha zaten eskisi gibi yapmayacaksınızdır. Hepsini karıştırdıktan sonra da içine yerleştiriyorum. Biberlerin içini yerleştirirken parmağınızla veya kaşığın arka sapı yardımıyla bastırın ki pirinçlerimiz en altına kadar ulaşsın. Yoksa çok boş bir şekilde çıkabilir dolmalarınız. Daha sonra ben hepsini fırın borcamına dizdim. Çok azıcık, böyle yani yarısı falan değil, çok az, sadece dibine tutmaması açısından çeyreği kadar diyelim bir su ilave ettim. Benim salçalarım çok tuzlu olduğu için üzerlerine tuz serpmedim. Ama sizin salçanız normalse bu aşamada üzerine tuz ve yağ serpebilirsiniz. Sonra da yağlı kağıdımı ıslattım. Üzerini kapattım. Yağlı kağıdı ıslatmayı unutmayın, yoksa fırında yanabilir. Daha sonrasında da yüz doksan derecelik fırında yaklaşık bir saat kadar pişirdim. Bir saatin sonunda o kadar lezzetli bir dolma oluyor ki yanına bir cacıkla gerçekten çok güzel bir öğün elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka bu şekilde deneyin derim.